Merhabalar, Çatıda Şefler'in dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Yine aynı proje, yine bireyselim. Bu sefer benim bir konuğum yok. Olsun. İyiyiz yine. Hemen malzemelerini tanıtayım. Güzel bir tatlı yapacağız sizin için. Soğuk suyum var, nişastamı açmak için. Şekerim var, sütlü çikolatam var, ayrıca bitter çikolatam var. İki tane bu rokatlardan var. Süsan desen amaçlı. Bir de bir litre sütüm var. Muhallebi yapacağız bunlarla ve çikolatayla hani bir şekil vermeye çalışacak. İçi de güzel olacak. Yemeğimize geçelim. Şimdi çikolatalarımızı bir keselim ilk önce. Hani hazırlayalım. Önceden hazırlarsak tabii daha iyi olacak. Hani muhallebi yaptığımız zaman soğumadan ekleyebiliriz. İnce ince keseceğiz. Çok fazla kalın değil. Fazla değil. Bu arada hani şu izlen konusuna hani yapacağız ona da bir şeyler ya, merak etmeyin. Eldiven falan alacağız. Belki bone de takabiliriz ama yani fazla merak ediyorsun ama burası cidden hani temizliyoruz biz burayı. Domatesle yıkıyoruz. Ne bileyim ortalığı her gün süpürüyoruz. Çok şey yapıyoruz biz sizin için burada. Ellerimizi yıkadığımız suyu haftada bir değil, inanın günde bir değiştiriyoruz ya. Böyle bir şey, böyle bir hijyenini bulamazsınız. Demişler Batu elini üstüne de sürsün, bir şey olmaz, üstü temiz ki çocuğun. Ayrıca hani yiyoruz biz bunu <laughs> ve gayet hani yediğimiz için de bir şey olmuyor. Arkadaşlarımız da yiyor bunu. Onlar da hala yaşıyor. Bir ikisi hariç. Tabii. O balıktan sonra mesela ben de biraz daha bir hayata bağımlı oldum böyle. Daha bir bağlı yaşamaya başladım. Şimdi sütlü çikolata, bunları ayrı kaplara koyalım. Ayrı kaplarda dursun. Şimdi bitlerimizi keselim. Güzelce. İnce ince. Maksat ince olsun hani ka- kaptığın zaman iyi karışması için daha güzel olacak. Daha güzel güzel. Şimdi çikolatalarımızı kestik. Şimdi klasik bir muhallebi yapacağız. Süt, şeker ve nişastadan ama ilk önce nişastayı bir açalım. Yani içinden böyle topak topak olmasın. Sıcak su katmayın, soğuk suyla. Hani daha güzel olması için. Fazla değil. Güzelce. İyice karıştırın ki hani fazla topak olmasın, yemeği bozmasın diye. Biraz uzun sürebilir. Şimdi muhallebimizi yapmaya geçelim. İlk önce bir buçuk su bardağı sütümüzü koyalım İçine.
Bu süt yeterli olacak. Şimdi yarım çay bardağına yakın şekerimiz. Yarım çay bardağı kadar da nişastamız var burada. Onu da koyalım. Açtığımız. Şimdi ocağımızı yakıp karıştırmaya başlayabiliriz. Kısalım bunları. Evet, bu kıvam alana kadar hani iyice çırpacağız bunu durmadan. Ta ki hani muhallebi kıvamını aldığı anda da bırakacağız. Güzel olacak. Evet, şimdi muhallebimiz güzel bir kıvamını aldı. Klasik bir muhallebi kıvamı. Gayet güzel oldu. Şimdi ocağımızı kapatıyorum. Çok azıcık daha bir karıştıralım. Şimdi bunu çikolatalarımızın yanına alacağız. Güzelce. Şöyle alalım. Ocağımızı tamam. Şimdi bunları çikolataların içine koyup güzelce karıştıracağız. Bu kadar. Şöyle. Hemencik. Şu şekilde gördüğünüz gibi olacak. Muhallebili çikolatalı. Bu bitter olanını güzelce. Aynı işlem hemen diğerine de uygulayalım. Güzelce karıştıralım. Hiçbir yerine muhallebi kalmamasına önem gösterip iyice karıştırıyoruz. Bu arada da hafiften soğuyacağı için direkt hani kalıp halini alacak. Bir sıkıntımız yok. Şimdi servisimize geçelim. Bir tane böyle kadehimiz var. Onun içine yapacağız servisimizi. İlk önce dibine bitterden ekleyeceğiz. Tabi bu da bizim bir hediyemiz. Annelerimiz sağ olsun. Dediler çatıda hani öyle malzemesi kalmayı. Tava hediye ettiler bize. Bardak hediye ettiler. Çok az daha bir şey koyuyoruz. Yeterli olacak. Kenarlarını bir alalım.
Güzel. Şimdi normal muhallebimizi koyabilir. İsterseniz bu muhallebinin içine beyaz çikolata da ekleyip hani öyle de koyabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Güzelce koyalım. Dediğim gibi cidden kolay bir şey. Şimdi sütlü çikolatamızı da koyduktan sonra işlemimiz bitiyor. Güzel olacak. Evet, çok az kaldı. Evet. Rulo katlarımızı da koyalım. Tatlımız hazır. İsterseniz tatlıyı dolapta da bekletebilirsiniz. Evet, bu da <laughs> dördüncü bölümün sonuydu. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.